Kezban, cahil, kültürsüz insan. Mehmet Akif Alakurt'tan Ece Erken ve Bircan Bali'ye gönderme. Mehmet Akif Alakurt bu sefer de Söylemezsem Olmaz programının sunucularını hedef aldı. Mehmet Akif Alakurt'tan Ece Erken ve Bircan Bali'ye olay sözler. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sosyal medyada Türk kadınlarıyla alakalı yaptığı paylaşımla çok konuşulan Mehmet Akif Alakurt, Ece Erken ve Bircan Bali'ye söylediği sözlerle bir kere daha gündem oldu. Alakurt geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından Türk kadınını aşağılayan bir paylaşımda bulunarak büyük tepki çekmişti. Instagram hesabından Türk kadınlarıyla ilgili açıklama yapan Alakurt, Türk kadını nedir? Çıkarlarını elde edene kadar mükemmel, kadını oynayan, her fikrini onaylayan ve ben de öyle düşünüyorum diyen, zaman geçtiğinde aynı fikirde olduğunu iddia ettiği düşüncelerle alakası olmadığı için esas olan çirkin yüzünü gösteren kadına Türk kadını denir. Yolun başında olanlar kulağınıza küpe edin ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine sert bir şekilde eleştirilen Mehmet Akif Alakurt her eleştiriye de yanıt vermekten geri durmuyor. Alakurt son olarak kendisini eleştiren Ece Erken ve Bircan Bali hakkında söylediği sözlerle olay oldu. Bircan Bali kezban benzetmesiyle çılgına döndü. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yaptığı bir gönderiyle kadınları aşağılayan oyuncu Mehmet Akif Alakurt, ünlü sunucu Bircan Bali'ye kezban deyince ortalık karıştı. Bali programında Alakurt'a sert sözlerle yüklendi. Bir zamanların dizi oyuncusu Mehmet Akif Alakurt sosyal medya hesabından kadınları hedef alan paylaşımlar yapmayı sürdürüyor. Yaptığı paylaşımın yankıları sürerken Alakurt bu kez de Söylemezsem Olmaz programının sunucularından Bircan Bali'yi hedef aldı. Mehmet Akif Alakurt, ünlü sunucu Bircan Bali ve Ece Erken'i ima ederek "Zorlamayın kızlar, dünyadaki son iki kız olsanız sizi kadın değil yiyecek ihtiyacımı görecek gıda olarak görürüm" ifadelerini kullandı ve herkesi bir kez daha şok etti. Bircan Bali'nin Alakurt'a yanıtı sert oldu. Bali, ben bu zihniyetteki bir adamla yan yana gelmem. Bazen burada çok cahil, kültürsüz, iki lafı bir araya getirmeyen insanların haberlerini yapıyoruz. Ben burada kendi kültür seviyemdeki insanlarla muhatap olmak istiyorum diyerek sözlerine şöyle devam etti. Sana gerekli cevabı Türk kadını verecektir. Seni Allah'a ve kadınlara havale ediyorum. Ece Erken ise program sonrasında ağır bir şekilde eleştirdikleri Alakurt hakkında övgü dolu mesajlar atan ve onu eleştirdikleri için kendisine tepki gösteren hemcinsleri için açtı ağzını yumdu gözünü.
Alakurt'un söylediklerine destek veren, kadınların hesaplarını ifşa eden Ece Erken, onların böyle bir yanlışa nasıl alet olduklarına şaşırdığını söylerken şu açıklamada bulundu. Sizin gibiler aşağılanmayı hak eder ve maalesef Mehmet Akif benzeri evlat yetiştirir. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.